Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber karnabahar yemeğini yapacağız. Ben malzemelerimi önceden yıkayıp hazırladım. Malzemelerimiz 1 kilogram karnabahar, 1 orta boy patates, 1 orta boy soğan, 2 orta boy havuç, 1 adet yeşil biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber, kimyon ve karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, tenceremi altına yakıp önce sıvı yağımızı ilave edelim. Şimdi önce biraz havuçlarımızı kavuralım. Daha sonra soğanlarımızı ilave edeceğiz. Havuçlarımız kavruldu biraz. Şimdi soğanlarımızı ilave edelim. Bir iki dakikaya kadar da soğanlarla beraber kavrulsun. Evet, soğanlarımız da kavruldu. Şimdi patatesleri ilave edelim. Bu şekilde de bir iki dakika daha kavrulmaya devam edelim. Evet, şimdi de yeşil biberimizi ilave edelim. Salçamız. Kavurmaya devam edelim. Şimdi baharatlarımızı ilave edelim. Yemeklerimizde mutlaka bu kavurma işlerimizi yapalım. Yemeğimiz daha lezzetli olsun diye. Şimdi de karnabaharlarımızı ilave edelim.
Evet, 2-3 dakikada karnabaharlarla beraber bu şekilde kavuralım. Daha sonra suyunu vereceğiz. Evet, karnabaharla beraber güzelce kavrulduktan sonra şimdi de suyunu ilave edelim. Şimdi üzerine geçecek kadar kaynamış su ilave edelim. Biraz daha su ilave edeyim. Evet, şimdi de orta ateşte kapalı bir şekilde pişmeye bırakalım. Karnabaharlarımız pişene kadar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şöyle bir karıştırayım. 25 dakikada pişti orta ateşte. Şimdi hemen ocağımızı kapatıp bir 15 dakika dinlendirip daha sonra servis edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz muhteşem olmuş. Şimdiden denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Başka videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.